Merhaba, bugün sizlerle antik taşlara runik harflerle kazınmış çok ilginç bir tarih bilmecesine dalacağız. Kelimelerin bazen bir kılıçtan nasıl daha keskin olabildiğini, bir ismin koskoca bir uyarıya nasıl dönüşebildiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İşte bugünkü asıl sorumuz, çözeceğimiz bilmece tam olarak bu. Düşünsenize, koskoca Göktürk İmparatorluğu var ve en büyük, en dişli rakibi olan Çin'e, Çin demiyor da gidip çok daha eski bir Türk kabilesinin adıyla Tabgaç diye sesleniyor. Neden ama? Bu ismin arkasında yatan sır perdesini aralamak için şimdi biraz zamanda geriye gitmemiz gerekiyor. Peki, madem öyle hadi bu konuya bir dalalım. Bu bilmeceyi çözebilmek için önce şu orijinal Tabgaçlarla bir tanışmamız lazım. Kimdi bu adamlar ve Göktürkler için ne anlama geliyorlardı? Şunu en baştan söyleyeyim, Tabgaçlar öyle sıradan bir kabile falan değil. Onlar Çin'in kuzeyinde inanılmaz etkili bir hanedanlık kuran, Kuzey Wei'yi kuran güçlü bir Türk halkı. Sadece toprakları yönetmekle kalmamışlar, Çin kültürünü de derinden etkilemiş, hatta şekillendirmişler. Yani tarihte gerçekten önemli bir yerleri var. Bu zaman çizelgesi bize her şeyi anlatıyor aslında. Yükselişlerini ve daha da önemlisi kültürel olarak nasıl kaybolduklarını görüyoruz. Güçlerinin tam zirvesindeyken elitleri, yani yönetici sınıfı yavaş yavaş Çin kültürünü benimsemeye başlıyor. Ve hanedanlıkları sona erdiğinde Tabgaç kimliği de büyük ölçüde eriyip gitmiş oluyor. İşte bu noktayı aklınızda tutun çünkü bütün bilmecenin anahtarı tam olarak burada gizli. İşte geldik kilit kavramımıza, asimilasyon. Yani bir kültürün, özellikle de daha baskın, daha dominant bir kültürün içinde yavaş yavaş erimesi, ona benzemesi demek. Göktürklerin bakış açısını ve o birazdan göreceğimiz meşhur uyarıyı anlamak için bu kavram gerçekten de hayati bir önem taşıyor. Peki, tamam. Göktürklerle bu Tabgaç ismi arasındaki bağ tam olarak neydi? Bu ismin kullanılmasının öyle basit tek bir sebebi yok. Aksine bir madalyonun iki yüzü gibi düşünün, karmaşık ve çift yönlü bir anlamı vardı. Gelin şimdi bu iki yüze de birlikte bakalım. İşte burası çok ilginç. Bu ikili yapıya bir bakın. Bir yanda Göktürkler Tabgaçları kendilerinden önceki büyük bir Türk devleti, bir nevi siyasi ataları olarak görüyorlar. Ama öbür yanda aynı isim zamanla bambaşka bir anlam kazanıyor ve doğrudan Çin İmparatorluğunu, yani o dönemki Tang Hanedanlığı'nı ifade eden siyasi bir sembole dönüşüyor. İşte Tabgaç kelimesinin geçirdiği inanılmaz dönüşüm tam olarak bu. Düşünün, bir zamanlar sadece belirli bir Türk halkının adı olan bir kelime, zamanla bütün bir Çin İmparatorluğunu anlatan genel bir kavrama dönüşüyor. Bir fetih öyküsü iken kültürel erimeye, kimliğini kaybetmeye karşı acı bir uyarı haline alıyor. Peki neydi bu uyarı? Ve geldik hikayemizin zirve noktasına. Göktürklerin Tabgaç ismini kullanması sadece rastgele bir isimlendirme değildi. Hayır, bu son derece kasıtlı, bilinçli ve çok acil bir mesajdı aslında.
İşte o mesaj. Doğrudan Göktürklerin büyük lideri Bilge Kağan'ın ağzından binlerce yıldır ayakta duran o taşlara kazınmış kelimeler. Bu basit bir siyasi tavsiye değil. Bu bir halkın varoluşuna dair yapılmış belki de en net, en keskin uyarılardan biri. O tatlı sözler ve yumuşak ipekliler var ya, işte onlar aslında çok daha büyük bir tehlikenin metaforuydu. Göktürklerin en büyük korkusu işte buydu. Çin'in o baş döndüren zenginliği, lüks yaşamı ve kültürü aslında Türk halkını içeriden zayıflatmak için tasarlanmış bir tuzaktı onlara göre. Tıpkı bir zamanlar kendi ataları olan Tabgaçların başına geldiğini düşündükleri gibi. Bilge Kağan'ın uyardığı o tehlikeli süreç işte bu adımlardan oluşuyordu. Her şey, o karşı konulmaz görünen zenginliğin cazibesiyle başlıyor, sonra kültürel benimsemeyle devam ediyor ve en sonunda kendi dilini, kendi kimliğini unutarak yok oluşla sonuçlanıyordu. İşte bu onların en büyük kabusuydu. Ve böylece bilmecemiz de çözülmüş oluyor. Göktürkler düşmanlarına tabgaç diyerek aslında kendi halkına sesleniyordu. Onlara her gün, her an adeta dikkatli olun, atalarımızın kaderini yaşamayın, kimliğinizi kaybetmeyin diyorlardı. Bu isim canlı bir tarih dersiydi, bir hafıza anıtıydı adeta. Binlerce yıl önce taşa kazınan bu uyarı aslında bugün de şaşırtıcı derecede geçerli, değil mi? Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Sürekli birbirine daha da çok bağlanan bu küresel dünyamızda kültürel kimlikleri benzer şekilde tehdit eden modern tabgaçlar, yani o tatlı sözler ve yumuşak ipekliler sizce neler olabilir? Belki de cevap hepimizin etrafında, yanı başımızda duruyordur.